Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hazırladığım bir diğer test olan cebirsel ifadelerin değerini hesaplamayı çözeceğiz. Ama araya Ramazan girecek. Orada nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. O yüzden destekleriniz çok önemli. Devam edelim mi? Yani bu seriyi beğendiniz mi yoksa sadece ben hani Instagram'dan bunların çözümlerini paylaşayım mı? Yorumlara lütfen belirtin çünkü ona göre bir devamlılık sağlayacağım. Şimdi önceden şunu yapmıştık biz. Mesela karenin bir kenarı A olan karenin çevresini bulma. Ne demiştik? Bir kenarı A ise 4 kenarı vardı. A, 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 A'dan 4 tane A diyorduk. Yani cebirsel ifadeyi kendimiz oluşturuyorduk. Şimdi burada oluşan da n yerine 3 koyacağız mesela ya da A yerine 5 koyacağız. Biz burada değer hesaplayacağız sizlerle birlikte. N eşittir 3 diyor ya. Geliyorum n yerine 3 yazıyorum zaten. 3'ün karesi artı 4 çarpı 3 eksi 1. 3'ün karesi 9. 4 kere 3 12, sonra 1 çıkarıyorum. Mesela direkt buradan 12'den 1 çıkarıp 11 de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. 9 artı 11'den cevabım nedir? 20 olacaktır. Şimdi x 9 için diyor. O zaman geliyorum x yerine 9 yazıyorum. 3 çarpı 9 eksi 8, 27 eksi 8'den cevabım 19. Biraz böyle ilk sorularda kolay sorular seçmeye çalıştım ilk soruları. Daha sonraya doğru işte tam olarak mantığı anladığımızda bir tık daha sorular orta seviyeye doğru çıkacak. X 2 diyor. Yine 2 yazıyorum. 9 artı 5 çarpı 2 bakın. Bazılarınız bunu gidip direkt 9 ile 5'i önce topluyorsunuz. Hayır. Burada önce 5 kere 2 10. 9 daha cevap ne? 19. X eşittir 3 için 0'a eşitleyecekmişiz biz bunu. Hemen yazıyorum. Mesela bak buraya x eşittir 3 yazsam cevabı ne çıkar ama siz eksi bilmiyorsunuz. Burası 0 olmaz arkadaşlar, değil mi? Ya da x eşittir 3 için 21 artı 21. Bu da olmaz. X eşittir 3 için 6 eksi 16. Bu da olmaz. Ama 15 eksi 5 çarpı 3 nedir? 15 eksi 15'tir zaten. A eşittir 3 için diyor yine. 3'ün ben bunu yapmış mıyım ya? Sanki <laughs> bir tanıdık geldi. Biz bunu bir yerde yaptık mı? Yapmadık. 3'ün karesi eksi 2 çarpı 3 artı 3. Bakın 9 eksi 6 artı 3. Buradan da ne çıkacaktır? Burası 3. 3 3 daha cevap 6. Bak buralar zaten çok kolay, böyle hızlı akıyor yani. X 4 diyor. 5 kere 4 20. 20'den 7 çıkardım. Cevabım 13. A eşittir 5 için diyor. Hemen geliyorum. A yerine 5 yazıyorum. 3 çarpı 8 eksi 5 3 olduğuna göre 3 kere 3'ten cevabım 9. Hangisinin değeri c eşittir 2 için 15 olmaz diyor. Yazıyorum. X yerine C yerine 2 yazıyorum. 3 kere 2 6. 6 artı 9 15 olur. B şıkkına bakıyorum. C yerine 2 yazıyorum. Bura 1. 15 kere 1 bu da 15 olur. C'deyim. 25 eksi 5 kere 2. Yani 25 eksi 10. Bu da 15'tir ama buraya baktığımda 3 çarpı 2 artı 5 diyor değil mi? Yani 7 kere 3'ten buranın cevabı ne olmalı? 21 olmalı.
X eşittir 10 diyor yine. Arkadaşlar önce çarpma işlemini yapıyorsunuz. Sonra toplama çıkarma. Bunu unutmayın. 71 eksi bak. 5 kere 10 kaç? 50. Yani 71'den 50'yi çıkaracağım. Sonra 7'ye böleceğim. Bu da 21 bölü 7'den nedir? 3 olacaktır. Hemen geldim. Hangisi diğerlerinden daha büyük diyor. Tek tek denememiz gerekiyor. A'ya 4 yazıyormuşuz. B'ye 7 yazıyormuşuz. Ne oluyor bak. Önce 20'den 4 çıkarıyorum. 16. Sonra 16'dan da 7 çıkarıyorum. 9. Yani bunun cevabı 9. B'ye bakıyorum. 2 çarpı 4 değil mi? Yani 8. 8 eksi 7. Bunun cevabı 1. Zaten bu küçük olduğu için eledim. 2 çarpı B diyor. 2 çarpı 7. 14 eksi 3 çarpı A diyor. 3 çarpı 4 12. Bunun cevabı da 9'dan küçük çıktı. Gitti. A çarpı B. 7 kere 4 28 eksi 20 8 çıkar. Bu da elendi. O yüzden cevabımız A şıkkıymış diyoruz. Geldim burada. Kimyager Hayri Bey bir deneyde içinde X milimetre, Y milimetre ve Z milimetre <laughs> mililitre madde bulunan kaplardan yeteri kadar kullanarak 2x artı 3y artı z milimlik bir karışım elde etmiş. Diyor ki x 25. O zaman geleceğim. X yerine 25 yazacağım. 2 çarpı 25 artı 3 çarpı y diyor. Y yerine 40 yazacağım. Artı z de neymiş? 30'muş. Ne diyor? Bunları toplayacaksın diyor. Bura 50, bura 120, bura 30. Bunları topladığım zaman kaç olur arkadaşlar? Cevabımı 200 olarak bulmuş olurum. Şimdi A tane bakın, ay özür diliyorum, N tane A varmış. Ben bunu şöyle düşünseydim. Ben mesela 2 artı 2 artı 2 yazsaydım. 3 tane var ve bunun cevabı 3 çarpı 2 diye söylenirdi değil mi? Burada da aynı şey var. O zaman burası aslında A çarpı N diye söyleniyor. Yana bakıyorum. 2 çarpı 6A dediği de 6 çarpı A'dır. İki tarafta A varsa bunların gitmesi lazım, sadeleşmesi lazım. Ne çıktı bakın, N eşittir 6 kere 2'den 12. Cevabım bu kadardı. A eşittir 11 diyor. Hemen bakıyorum. 11'in karesi eksi 2 tane 11 artı 11. 11'in karesi 121. Eksi 22 artı 11. Ben mesela şöyle yapmak istiyorum şu an. Önce 121 ile 11'i toplayayım. Ne olur? 132. Sonra 22'yi çıkarayım. Cevabımı da 110 olarak bulurum. Şuna bir bakın. Ben de o sırada bir <laughs> su molası vereyim. Buraları kesmek istemiyorum. Biraz daha samimi bir video olsun. Robot gibi oluyoruz yoksa. Diyor ki A eşittir 5 için. Şimdi buraya sayalım bakalım kaç tane var.
8 tane A var değil mi şurada? O zaman her biri 5'ti. 8 kere 5'ten burası 40 oldu. Alt tarafa bakıyorum, üçgenler var ve her biri 3'müş. 2, 4, 5 tane var. Bu da 5 çarpı 3'ten 15. Benim bu ikisini toplamam gerekiyor. Cevabım 55. X eşittir 5 ve y eşittir 3 olduğuna göre hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır diyor. Mesela size şunu söyleyeyim mi? Bu hani bu kadar çok kareler, işte artılar, eksiler görüyorsunuz ya. Bunu 8. sınıfta cebirsel ifadelerde tekrar göreceksiniz ve o zaman daha gelişmiş halini göreceksiniz. O yüzden şu an yaptığınız o kolay sorular bile çok kıymetli arkadaşlar. X eşittir 5 diyor. Yazıyorum bak. 5 kere 5 25. 25 çarpı 4 100 artı x çarpı y ne? 5 kere 3'ten 15, 15 kere 4 60 artı y'nin karesi. 3'ün karesi 3 kere 3'ten 9. Burası ne geldi? 169. B'ye bakıyorum, 2 tane x diyor. Yani 2 tane 5 10 değil mi? Artı y 3. 13'ün karesi. Arkadaşlar 13'ün karesi de 13 çarpı 13'ten 169'dur. Demek ki anlıyorum. Cevap 169 çıkmak zorunda. Hemen C'ye bakıyorum. 2x eksi y diyor. 2 tane x 10'du. Y 3'tü. 10'dan 3 çıkarırsam 7 olur değil mi? 7'nin karesi artı 8 çarpı 5 çarpı 3. 7'nin karesi 49. 8 kere 5 40. 40 kere 3 120. Burası da 169 çıktı. Demek ki cevabım nedir? D şıkkıdır. Yine burada ABC'yi bize vermiş ve o aşağıda verdiği ifadenin değerini soruyor. Hemen bak, acele etmeden önce yerine yerleştiriyorum. 2 artı, niye siliniyor? 2 artı 2 bölü 8 eksi 1 artı 0 artı 1 bölü 2. 2 artı 2 4. Burası 4 bölü 8 demek ki. 4 bölü 8 eksi 1 artı şurası da ne? 1 bölü 2. Arkadaşlar 4 bölü 8 dediğiniz şeyle 1 bölü 2 dediğiniz şey, bunların ikisi de yarım demek değil mi? 2 tane yarımı toplarsak 1 elde ederiz. 2 tane yarımı topladım 1 ama yanında bir de eksi 1 vardı. O yüzden cevabım 0 oldu. Diyor ki x eşittir 2 için değeri A ve x eşittir 5 için değeri B'ymiş. O zaman şöyle yapacağım. Renk değiştirelim. X eşittir 2 için bakıyorum şimdi. 5 çarpı 12 eksi 2 artı 2. Bu nedir? 5 çarpı 10 artı 2'den 52. Yani A. A'yı bulduk. B'yi de x eşittir 5 için bulacakmışız. Yani 5 çarpı 12 eksi 5 artı 2. 5 çarpı 7 35. 2 daha 37'yi de A olarak bulduk. Bu ikisinin neyini istiyor? Farkını istiyor. Çıkardığımda da bir yerde yanlış yaptım. Durun. 35, 37.
52. Çıkmıyor ki. 35 olması lazım. Bakayım. 7 kere 5 35, 36, 37. Bu doğru. X eşittir 2, 52. Arkadaşlar burada şıklarda bir hata olmuş sanırım. Çünkü A eksi B'nin değeri burada çıkmıyor. Yani 35 olması lazım. Ben bunu bir düzelteyim. 35 olması lazım. Şunu 3 yapalım, tamam mı? Neyse, siz YouTube'dan izleyenler olarak <laughs> kazandınız bu soruyu. Ama diğerleri diyecek ki ben yanlış mı yapıyorum? Neredeyim? 17'yi yaptım, 18'deyim. Şimdi bir firmanın x gün kiraladıklarında araç kiralıyorlarmış. Ödenecek tutarlar burada verilmiş. Bana diyor ki Yavuz Bey 8 gün için otomobil, bak bu 8 gün için otomobil, Selim de 4 gün için minibüs kiralamış. Bak bu Yavuz'du değil mi? Bu da Selim'di. Şimdi bana neyi soruyor? Yavuz Bey Selim Bey'den ne kadar fazla ücret ödedi diyor. Arkadaşlar bu ücret günlüktü değil mi? Bak gün. Bu günlük ücret. O zaman ben şunu yapmak zorundayım. Ay niye sildim ben burayı? Heh. Ben burada 8 gün diyor ya. Gelip x yerine 8 yazmak zorundayım. 500 artı 600 çarpı 8. Bu ne oluyor bakın. 6 kere 8 şurası 48. Yani 2 sıfır ekliyorum. 500 artı 4800. Buradan ne oldu? 5300. Bu kimdi? Yavuz Bey. Şimdi Selim'e bakıyorum. Bu da 4 gün ödemiş. Yani x yerine 4 yazmanız lazım. 500 artı 900 çarpı 4. Bu da 500 artı 3600 eder. Burayı toplarsam da 4100 olarak bulurum. Bana farkı soruyor. Hemen bunları çıkarıyorum ve cevabımı 1200 olarak bulmuş oluyorum. Kaç soru hazırlamışım? <laughs> Bu video herhalde bir 15 dakika falan sürecek sadece. Çünkü dediğim gibi çok zor hazırlamak istemedim bilerek ki çok böyle ön yargılı yaklaşmayın diye. İnşallah bundan sonraki sorular daha böyle size eleyici sorular olacak. X eşittir 10 ve Y eşittir 15 için diyor. X yerine gelip 10 yazıyorum o zaman. 4 çarpı 10 artı 8'den burası ne oldu? 48. Yan tarafa bakıyorum. 6 çarpı 15 artı 12. Bura ne oldu? 6 kere 5 30, 90 oldu. Yani 102 oldu. Bunları toplamamı istiyor. Topladığımda da cevabımı 160 olarak bulurum. Son bir soru. Diyor ki üst direği 3x artı 4, yan direği 5y olan bir kale varmış. Burada kale direkleri x 22 ve y eşittir 4 için ne kadar uzunluktadır diyor. Arkadaşlar o zaman hesaplayalım. 3x artı 4'te ne yazacağım? X yerine 22 yazacağım. 3 çarpı 22 artı 4. Bu da 66 artı 4'ten ne olur? 70'e. Üst taraf 70. Yan tarafa bakıyorum 5y diyor. 5y nedir? 5 çarpı 4'ten 20. Ama bakın burada Bir tane 20 burada var ama aynı şekilde bir tane de 20 yan tarafta da var. O zaman 20 artı 20'den bura ne oldu bakın? 40. Ben 70 artı 40'ı toplarsam cevabım 110 ama 110 desimetre, bakın her yerde desimetre yazıyor. Peki bana soruda neyi soruyor? Metreyi soruyor. Desimetreyi metreye nasıl çevireceğinizi de şurada vermiş zaten. Bir tane sıfırı silerek değil mi? Bak desimetreden metreye bir sıfır siliyorum ve cevabımı 11 metre olarak bulmuş oluyorum. Dediğim gibi <laughs> bu video çok kısa bir video oldu. Umarım faydalı olmuştur. Yine de umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.